Özellikle yedi Eylül'de gerçekleşecek balıktaki ay tutulması hangi alanlarda çalışanlara çok büyük bir başarı getirebilir? Birazdan bundan bahsediyoruz. Onun için videonun lütfen tamamını izleyin. Aynı zamanda birilerine böyle bazı mükafatlar da sunacak bu dolunay, aynı zamanda da bir ay tutulması. Bunlara da değineceğiz. Ama bu mükafat doğrultusunda iki tane şeye dikkat etmekte fayda var. Birazdan onlardan da bahsediyor olacağım. Aynı zamanda bu tutulma anka kuşu misali etkileri de doğurabilir. Birazdan hepsinin detaylarını anlatacağım sizlere. Geçmişle ilgili bazı durumlar da ortaya çıkabilir ama geçmişle ilgili ne ortaya çıkacak acaba? Birazdan ondan da bahsedeceğiz. Ve eğer siz de uzun süredir çabalayan ama bir türlü görülemeyen biriyseniz mutlaka bu videoyu izleyin. Bu tutulma size çok güzel bir hediyeyle gelebilir çünkü bu bağlamda. Bir taraftan da ev, yuva, aile kurma gibi hayalleri olanlar, az sonra bahsediyoruz bu mevzulardan da. Ve pek tabii biliyorum birçok kişinin en büyük hayallerinden biri. Dört tane harf, o da ne? Para. Parayla alakalı da birazdan bu tutulmanın doğurabileceği etkilerden bahsedeceğiz. Ve dediğim gibi hem şöyle mistik, düşündüren de diyebiliriz. Burç yorumlarımız sizlerle birlikte olacak ve videonun altına burcunu ve sevdiği bir emojiyi bırakanlara da özel olarak hazırladığım mesajlardan çekip yazıyor olacağım alta, yorumunuzun altına size gelen mesajı. Tamam. Umarım da şimdiden katkısı şifası bol olsun.